Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. Videoya hemen veriler ile başlayayım. Satışların piyasanın çok canlı olduğu söylenilen 2023 yılı içerisinde toplamda 1 milyon 232 bin adet 0 kilometre otomobil ve hafif ticari araç satılmıştı. Bu yıl ise ondan daha fazla, yaklaşık 6 bin adet daha fazla bir satış oldu ve 0 kilometrede 1 milyon 240 bin adede yaklaşan bir satış sayısı söz konusu. İkinci el otomobil cephesine baktığımız zaman ise ikinci elde yıllık veriler henüz paylaşılmadı. TÜİK muhtemelen Ocak ayı sonuna doğru bu verileri paylaşacak. İlk 11 aylık verilere baktığımız zaman ise sadece otomobil için konuşuyorum. 2023 yılında 6 milyon 411 bin adet otomobil satılmışken ikinci elde bu yıl ilk 11 ayda 6 milyon 430 bin adet otomobil el değiştirdi. Yani verilere bakacak olursak açıkçası piyasanın keyfi yerinde, otomobil satıcılarının keyfi yerinde daha doğrusu. Çünkü geçtiğimiz yıldan daha iyi bir satış verilerine ulaşıldı. Fakat durum gerçekte böyle mi? Şimdi biraz bunu irdeleyelim. Bu 1 milyon 240 bin adet 0 kilometre otomobil içerisinde GSR 2 yönetmeliğine uydurulması için plakalandırılıp ikinci el olarak satılan araçlar ve daha da önemlisi engelli vatandaşın satın aldığı ÖTV'siz araçların toplamda sayılarının 300 bin olduğu bahsediliyor. Bunlardan dolayı 0 kilometrede talep yüksekti. Şimdi videoda hem sıfır hem ikinci el otomobil piyasasına değineceğim ama sıfır cephesi ikinci eli de doğrudan etkilediği için sıfırların üzerinde biraz daha fazla duracağım. Şimdi yaklaşık olarak sayılarının 300 bin olduğu söylenilen engelli araçları bu yıl olmayacak. Çünkü devlet bunların önünü kesti. Kimisine göre suistimal edildiğinden, kimisine göre de yaklaşık 200 milyar liralık bir vergi kaybına neden olduğundan dolayı devlet dedi ki artık dedi 5 yıl olan engelli araç süresine 10 yıla, bulundurma süresini 10 yıla çıkarttık. Bununla birlikte de sadece yerli üretim olan otomobiller engellilerce satın alınabilecek dedi. Tabii bu durumda taşıt bayilerinin işlerini 2025 yılı içerisinde biraz daha zor duruma sokacak. 2024 yılı içerisinde yeteri kadar talep olduğu için taşıt bayileri normalde liste fiyatına her ay bir 30-40 bin lira zam geldi. Sözde bir yıl sonu indirimleri yapıldı ama bu yeterli değildi. Açıkçası ben taşıt bayilerinin bu yıl içerisinde özellikle ikinci çeyreğinden itibaren daha ciddi indirimler, kampanyalar yapacağını bekliyorum. Zaten bu yıl benim genel olarak beklentilerim otomobil piyasasının ilk 6 ay böyle devam edip ikinci 6 ayında ise otomobil piyasasını etkileyecek önemli değişiklikler olması yönünde. Şimdi taşıt bayilerinin zor durumda olması beraberinde şu iki şeyi getirir. Bayi olarak bakıldığı zaman daha fazla indirim, daha fazla kampanya. Fakat distribütör tarafından bakıldığı zaman durum şöyle olacaktır. Düşen satışlar distribütörlerin hani hem baskı yapmasına hem de kamuoyu oluşturmasını neden olur. Distribütörler de gerek hurda teşvik yasasının çıkması ya da ÖTV matrah güncellemesinin gelebilmesi için dediğim gibi kamuoyu oluşturacaklardır. Açıkçası devlet şu durumdayken bunları yapacakmış gibi ya da iyi ölçüde yapacakmış gibi görünmüyor. Hurda teşviki ile ilgili geçtiğimiz aylarda bir teklif verilmişti. Bu işte hurda otomobillerini getirenlerin ÖTV'si sıfır araç almasını kapsıyordu ama bu çok gerçekçi değil. Açıkçası hurda teşviki çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama çıkarsa da muhtemelen şu şekilde geçtiğimiz dönemlerdeki gibi muhtemelen hurda otomobilini getirenler, eski otomobilini getirenler 200 bin lira ya da 250 bin lira ya da 300 bin lira belirlenmiş bir oranda vergi indiriminden faydalanacak diye bir güncelleme belki ikinci çeyrekte gelmesi söz konusu olabilir. Şimdi ama ben bunun ekonomik şartlardan dolayı, devletin politikasından dolayı gelebileceğini düşünmüyorum. Oysa ki gelmesi gerekiyor. Ülkemize baktığımız zaman ülkemizdeki araç yaş ortalaması en son istatistiklerde 14,5 yaşındaydı. Oysa biz hani Yunanistan'a bile baktığımız zaman Yunanistan'da ortalama araç yaşı 6,3. Bugün trafiğe çıkıyorsunuz. Trafikte işte sürüş güvenliği olmayan, teknolojisi eski ya da sürekli sorun çıkartma ihtimali olan birçok araç, o bulunmaması gereken birçok araç hala trafikte seyrediyor. Bunun için hurda teşvik yasasının acilen çıkması gerekiyor. Ama dediğim gibi çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ve ilk yarısı kesinlikle çıkacağını beklemiyorum. Diğer taraftan ÖTV matrah güncellemesi gerçekten benim çok önem verdiğim ve ciddi bir konu aslında. Fakat bu otomobil severlerin, bu işle ilgilenenlerin açıkçası biraz yarası. Yeri geldiğinde yazıyorum, yeri geldiğinde dile getirmeye çalışıyorum. Burada çok büyük bir adaletsizlik söz konusu. En son ÖTV matrah güncellemesi 2022 yılında yapılmıştı ve 2022 yılında yapılan matrah güncellemesinde işte fiyatları 184 bin ile 280 bin lira arasında vergisiz fiyatları olan otomobiller belli ÖTV oranlarına tabi tutuluyordu. Bu oradaki 184 bin ile 280 bin arasında olan tutarlar hala değişmedi. Oysa ki hani 2022 yılından bu yana ortalama her şeyin fiyatı 4-5 kat arttı. Hadi enflasyonu falan geçtim. Devletin normalde trafik cezası, vergi gibi alacaklarında uyguladığı yeniden güncelleme oranı bile geçtiğimiz yıl %60'a yakın, bu yılda %45'e yakın, yani neredeyse 2,3 katında arttı. Yeniden güncelleme oranında bile ÖTV matrah güncellemesi yapılmış olsa ki bu bana göre yeterli değil. Şu an liste satış fiyatı 1.4 milyon liraya kadar olan otomobillerin fiyatında bir düşüş olması söz konusu olur. Fakat devlet bunu ısrar, yani yapmamakta ısrar ediyor. Muhtemelen bu dengesizliği devletimiz ikinci yarıda giderir diye tahmin ediyorum. Umarım giderir. Fakat giderirse de şöyle bir sıkıntı var.
Şimdi 2022'de olan ÖTV matrah güncellemesi gerçekten böyle kalıcı ve kapsayıcı değildi. Bunun hani kalıcı ve kapsayıcı bir şekilde gelmesi gerekiyor. Bunun için yeniden değerlendirme oranına bir sabitleme mi olur ya da model bazında mı bir çalışma olur bilemem ama gerçekten vatandaş arasındaki dengeyi korumak için, gelir adaletini sağlamak için bunu daha kalıcı hale getirmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi sıfır cephesinde bu tabii taşıt distribütörleri, otomobil distribütörleri de bu şeylerin çıkması yönünde dediğim gibi kamuoyu oluşturacaktır. Fakat otomobil piyasasını etkileyen faktörlere bakılacak olursa sadece bu değil otomobil piyasasını etkileyen faktörler. Şimdi otomobil piyasasını etkileyen birçok faktör var. Bu faktörleri ne kadar iyi analiz edilirse otomobil piyasası ile ilgili tahminler o derece tutarlı olur. En başta şu yasalardan bahsedeyim. Hali hazırda bir geçerliliği olmayan 6+6 ve işte sıfırından daha pahalıya satılamaz uygulamaları 2025 yılının 6. ayına kadar devam edecek ama bunun zaten bir geçerliliği kalmamıştı. Şimdi otomobil piyasasını etkileyen daha ciddi faktörlere bakalım. Enflasyona baktığımız zaman enflasyon her şeyin fiyatını etkiliyor. Enflasyon tahminleri genel olarak Merkez Bankası tarafından %22 seviyelerinde olsa da böyle büyük finans kurumları, bankalar, işte yabancı yatırım şirketleri tarafından Türkiye için 2025 yılı sonuna kadar %25 civarında bir enflasyon öngörüyor. Tabii şimdi şişen otomobil fiyatları hem sıfırda hem ikinci elde enflasyon oranında artmayacaktır. Ama nihayetinde enflasyon yukarı yönlü olduğu için otomobil fiyatları da biraz yukarı çıkacaktır. Örneğin enflasyon %25 gerçekleşirse otomobil fiyatlarının da %15 civarında artması gayet normal bir durum olacaktır. Diğer taraftan dövizin durumu da otomobil fiyatlarını, özellikle sıfır otomobil fiyatlarını taşıt bayilerinin bahanesi olarak önemli ölçüde etkiliyor. Döviz sabit kalsa bile, dolar, euro sabit kaldığı durumlarda taşıt bayileri yine zam yapıyor. Fakat döviz artınca bu sefer işte bahaneleri oluyor. Bundan dolayı fiyat arttırmaya çalışıyor. Dövizin de yıl sonu tahminleri, dolar için konuşuyorum. Hani Merkez Bankası'na geçtim. Uluslararası finans kuruluşları normalde 42 lira seviyelerinde olduğunu belirtmişken küresel risklerden dolayı 45'e kadar çıkabileceğini öngörüyorlar. Döviz ve enflasyondaki yükseliş ister istemez otomobil fiyatlarını da yukarı yönlü çekecektir. Fakat onların yükselişi kadar, geçtiğimiz dönemlerdeki kadar otomobil piyasasında yükseliş olmayacaktır. Bir diğer otomobil piyasasını etkileyen önemli unsurlardan birisi de faizler. Yani hem mevduat faizi hem krediler. Mevduat faizleri bu kadar yüksek seyrettiği zaman otomobiller daha az talep görüyor. İnsanlar daha fazla para kazanabilmek için varlıklarını mevduatta tutmaya çalışıyor. Otomobil almıyor. Kısaca durum bu. Tabii faizlerin düşmesi biraz otomobil piyasasını canlandıracaktır. Bununla birlikte şu an kapalı olan kredilerde bir güncelleme söz konusu. Ama bu yapılan güncellemeler yeterli ya da otomobil piyasasını arttıracak kadar İşlevsel değil. Yıl sonuna doğru belki bir şey daha kredi vadeleri uzatılabilir ya da genel olarak bireysel otomobil alışlarında işte otomobil tutarındaki üst limitin 400-500 bin liralardan hani otomobilin %70'ine, %80'ine kadar çıkması söz konusu olabilir. Bu da maalesef otomobil fiyatlarını arttıracak unsurlardan birisidir arkadaşlar. Tabii bunları söylüyorum, korkmanıza gerek yok. Çünkü otomobil piyasasını etkileyen faktörlerin hepsi bir araya geldiğinde aslında bu işin arz talep dengesi otomobil fiyatlarının belirlenmesine neden olur ve talep konusunda ciddi sıkıntılar olduğu için korkulacak seviyede otomobil fiyatlarının yükselmesini beklemiyorum. Şimdi olası sürprizler ne olabilir? Bu küçük ihtimal. ÖTV müthiş oranda artırılıyor. Kimisi diyor ki işte ÖTV oranları artırılabilir. Açıkçası ben ÖTV oranlarının zaten bu kadar yüksek olan ÖTV oranlarının arttırılmasını daha da beklemiyorum. Çünkü bu çok abes bir durum olur. Elektrikli otomobillerdeki ÖTV artış oranlarından bahsediliyor. Şu an ben yine elektrikli otomobillerde 2025 yılı içerisinde vergisinde bir artış olacağını düşünmüyorum. Bunun nedeni birincisi TOGG, ikincisi de henüz pazar payı zaten bunların %8, %9 seviyelerinde. Bu pazar payı %15'leri, %20'leri geçmediği sürece devlet elektrikli otomobillerin teşviki için hani matrah şeyini arttırmayacaktır. Alınan vergi ÖTV oranını arttırmayacaktır. Tabii fırsat imkanınız varsa elektrikli otomobili almak şu anlamda sizin için de uygunsa başlı başına bir video konusu ama ikinci otomobil olarak alabiliyorsanız, maddi durumunuz yerindeyse %10 ÖTV'li araçlardan almanız bence faydanıza olacak. Şimdi gelelim hem sıfır hem ikinci el otomobil alacaklara tavsiyelerime. Eğer 0 kilometre otomobil alacaksanız kesinlikle acele etmeyin. İlk 3 ay için konuşuyorum. Ocak, Şubat, Mart aylarında 2024 model bayilerin elinde muhakkak araç kalacaktır ve gidip görüşün. Liste fiyatlarına artık bakmayın. Çünkü eskiden mesela oturduğunuz yerde liste fiyatlarına bakıp öyle hareket edip öyle ikinci ele yöneliyordunuz. Bu bana göre çok yanlış bir şey. Bayiler size ilk 3 ayda 2024 model ellerinde kalmış otomobiller için, ellerinde kalmıştan kasıt hala gelenler de içerisinde bile 2024 model, gelecek olanlar içerisinde bile 2024 model otomobiller var. Bunları almak bana göre mantıklı. İlk 3 ayda bunları alabilirsiniz. Üçüncü aydan sonra ise tabii ekonomik durumunuza göre çok acele etmeden biraz da bayi gezerekten karar vermeniz faydalı olur. İkinci ele baktığımız zaman ise pandemi döneminden oluşan balon hala tam olarak inmedi ama inmesini de çok beklemek söz konusu değil. Son bir yılda %20 reel olarak bir ikinci el otomobil fiyatlarının düştüğü söz konusu.
Şimdi ikinci el, eğer sıfır ayarında otomobil alacaksanız öncelikli olarak kesinlikle özellikle Volkswagen grubunda, şimdi liste fiyatlarını yüksek tutup bayide müthiş indirimler yapıyor gibi gösteren markalar var. Bunların başında da Volkswagen geliyor. Volkswagen grubundan bir otomobil alacaksanız kesinlikle genç olan otomobil alacaksanız gidip bayiyle görüşmeden 2022, 2023 ya da 2020 model üzerine para vermeyin. Çünkü daha avantajlı. Örneğin işte bir T-Roc alacaksınız. 100 bin lira daha koyduğunuzda sıfıra alınabiliyorken siz gidip 2022 modeline 100 bin kilometredekine o parayı vermeniz biraz zararınızı olabilir. Genç otomobil alacaklara bayilerle görüşmeden davranmamalarını, hareket etmelerini tavsiye ediyorum. Şimdi 2020 ve 2012 model otomobil için konuşayım. Elbette şimdi otomobil piyasasında şöyle bir genel gerçek var. Bu sürekli söylenilir. Şimdi derler ki 50 bin lira daha koy, 100 bin lira daha koy, daha iyisini al. Şimdi elbette bu söz çok mantıklı değil ama şöyle bir gerçek var. İmkanı olan için gerçekten 50 bin lira, örneğin 800 bin lira yerine 850 bin liraya çıktığınız zaman otomobilinizin sınıfını ya da yaşını çok yenileyebiliyorsunuz. Ya da 100 bin liraya çıktığınız zaman zaten doğrudan bir sınıf atlayabiliyorsunuz. Bunlara dikkat ederekten tek modelde kalmayın. Özellikle 2012 ve 2020 model otomobiller için konuşuyorum. Bu otomobillerde çünkü 2012 yaşına kadar olan otomobillerin fiyatı hala yüksek piyasada sıfırlara ve eskilere kıyasla. Eskilerde bir fiyat düşüşü var ama eskilerdeki fiyat düşüşü özellikle 2012 öncesi, yani 12 yaşını geçmiş olan otomobillerde daha büyük bir fiyat düşüşü bekliyorum. Bunun nedeni hala yüksek fiyata satılanlar var. Fiyatı en fazla düşen bunlar olmasına rağmen bunların hem genel yürütme giderleri hem masrafları artmıştır. Nihayetinde bir otomobilin ömrü ortalama 10 yıldır, 12 yıldır ekonomik olarak bakıldığında bu süreyi aşan otomobiller sahiplerine külfet olur. Her geçen gün bir yerinden masraf çıkartmaya başlar. Markası, modeli ne olursa olsun. Bu tarz otomobilleri tabii bütçeniz doğrultusunda, imkanınız doğrultusunda hani almak için çok aceleci davranmayın. Yıl içerisinde bunların fiyatlarında büyük bir artış beklemiyorum. Zaten otomobil fiyatlarındaki, şimdi şöyle bir örnek vereyim. Otomobil fiyatlarında 600 bin lira olan bir otomobili yıl sonunda eğer 620 bin liraya, 650 bin liraya alabiliyorsanız zaten o otomobilin fiyatı düşmüş demektir. Çünkü enflasyon 600 bin liraya 700 bin lira yapacak. Böyle bir durum söz konusu. O yüzden otomobil fiyatlarındaki reel, yani nominal daha doğrusu yazılı değerin artmış olmasını fiyat yükselişi olarak görmek bence çok doğru değil. Şimdi özellikle daha eski otomobil alacaklara tavsiyelerim. Şimdi kimisi diyor ki işte eski otomobil alıp sanayiye kardeş mi olacaksınız? İşte sürekli masraf edeceksiniz. Sonuna kadar haklısınız ama imkanlar da bazen kısıtlı oluyor ve otomobil gereksinimi oluyor. Kimisi 200 bin liraya, kimisi 300 bin liraya ya da daha ucuzuna otomobil almak istiyor. Ayrıca bir yerden de başlaması da gerekiyor diğer taraftan.
Bu durumda otomobil alacaklara şunu söyleyeyim. Hurda teşviki gelirse, ben ihtimali az görüyorum ama bu otomobiller daha da kıymetlenir. Fiyatları artar öncelikle. Piyasadan toplamaya çalışanlar falan olacaktır. O yüzden hani hurda teşviki gelmeden bunları alabilirsiniz. Tabii çok masraflı olanları almanız doğru değil. Çünkü hurda teşviki gelir diye alıp da gelmediği zaman nihayetinde sizin bu otomobile bir zararınız, bir masrafınız söz konusu olacaktır. Bir de genel olarak şuna değinmek istiyorum. Şimdi ikinci eldeki talep düşme eğiliminde. Neden düşme eğiliminde olduğunu söyleyeyim. Otomobilde işte bunu sürekli söylediğim sözlerden biri. Otomobil satıcıları hani alırken çöp satarken altın mantığı var ya, hep böyleydi. Artık piyasa bunu bu şekilde çalışmıyor. Piyasada kelepir otomobil dönemi. Sizlere de tavsiyem zaten kelepir otomobil almanız. Şöyle bir örnek vereyim. Tabii bu uçuk örnekler verecek. Geçtiğimiz gün, yani bu 300 bin liralık otomobil için de geçerli, 1 milyonluk, 2 milyonluk, 3 milyonluk otomobil için de geçerli. Geçtiğimiz günlerde arkadaşım sıfır bir otomobil almak için 2022 BMW'sini satacak. O an işte değiştirme ile ilgili konuştu. İnternetteki ilan fiyatlarına baktık. En düşüğü 2 milyon 530 bin lira seviyelerinde en düşük fiyatlısı muadil durumda olanların. Galerici buna en iyi ihtimal siz de 2 milyon gibisinden sayın gibisinden söylüyor. Tabii bu sadece eski olan otomobillerde geçerli değil. Siz 400 bin liralık, 500 bin liralık bir otomobilinizi satmak isteyip de galeriye götürdüğünüz zaman galerici 500 bin liralık otomobilinize belki 400 bin lira vermemek için bile bin bir türlü iş yapacaktır. Yani bunu söyleyebilirim. Bu da piyasayı genel olarak düşürecek faktörlerden biri. Çünkü otomobile talep az olunca ister istemez otomobil alıcıları, bu alıcılar içerisinde işte kurumsal şeylerin, arabam.com'lar, şeyler, sahibindenler falan, Trinksatlar biraz daha az fiyatlar vermeye başladıkça, ki böyle olacaktır çünkü talep az olduğundan dolayı eski otomobil fiyatları düşecektir. Düşecektirden kastım reel olarak düşecek. Konuyu şöyle toparlayacak olursam sizlere tavsiyem otomobil piyasasının değişen noktalarını iyi fark etmeniz. Değişen noktalar en başta alıcı satıcı davranışları. Satıcı cephesine baktığımız zaman bayiler artık birçok aksesuarı hediye olarak veriyor ki 2 sene önce bunlardan 150-200 bin lira fiyat alıyordu. Galericilere, otomobil satan kişilere baktığımız zaman araba pazarına giderken daha girmeden kaça satıyorsunuz deyip pazarlığa tutuşan galericiler şimdi otomobilinizi %20, %25 daha düşük fiyatında ya da ölü fiyatına almaya çalışıyor. Bu durum ister istemez otomobil piyasasını genel olarak alıcı lehine çevirecektir arkadaşlar. Bunun farkında olun. Bu farkındalıkla otomobili alın. Otomobil alacaksanız otomobili aldıktan sonra yürütmesi de önemli bir meseledir. Otomobili yürütebilecek seviyede olmaya dikkat edin. Benden bu videoda bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.